Evet gençler, sorumuzda astronot bir gezegende balonlu ölçüm yapmak istiyor. Yani balonun uçmasını istiyor. Balonun uçması için balonun içindeki gazın yoğunluğunun mutlaka atmosferden küçük olması lazım. Yoğunluğu küçük olan yukarıda kalır, yoğunluğu büyük olan aşağıda kalır. Sonra şimdi bu grafiğe göre yoğunluğu nasıl elde ederim? D eşittir M bölü V'den, D eşittir M bölü V'den. Ben bir grafikten hacim seçersem bu hacme karşılık gelen D'nin kütlesi buradaysa A'nın kütlesi burada olmuş oluyor. Yani aynı hacimde A'nın kütlesi en fazlaysa aynı hacimde kütlesi fazla olan da yoğunluğu büyük olmuş oluyor. Demek ki A gazının yoğunluğu en fazla. Şimdi ben birinci şıkta atmosfer A, B ve D karışımı balon olursa atmosferin yoğunluğu B ve D karışımından daha fazla olmuş oluyor. Çünkü karışımın yoğunluğu karıştırılanların arasında olur. B ve D gazını karıştırdığında A'dan daha yoğun bir şey elde edemezsin. Dolayısıyla balonun yoğunluğu atmosferden küçük olmuş oldu. Ve atmosferin yoğunluğu balondan büyük olmuş oldu. Aynı şey. Birincisinde uçtu. İkincisinde bakın burada gıcık olan şey atmosferin A'sı ile balonun B'sinin karışması. Ben yani bunu acayip kıl oluyorum. Yani soruyu 50 defa çözmüş olsam bile. Bakın atmosfer B gazıyla. Atmosfer B gazıyla buradaki B atmosfer. Balon A gazıyla A atmosfer değil balon arkadaşlar. Bakıyoruz A gazının yoğunluğu B'den daha fazla. Yani balonun yoğunluğu atmosferden fazla olur. O zaman burada uçmaz. Yani sorunun kıl tarafı bu yani açıkçası. Neyse. Bakın diğerinde ise şimdi atmosfer C ve D karışımı. C ve D karışımı, karışımın yoğunluğu karıştırılanların arasında C ve D gazını karıştırdığında karışımın yoğunluğu mutlaka C'den küçük olması lazım. Ama işte atmosfer C ve D karışımı ise C balon o zaman atmosferden büyük olmuş oldu. Burada uçmaz. C ve D karışımı bakın C ve D karışımı ne oldu? Küçük oldu. Yani bu C balon, bu ise atmosfer. Ben ne istiyordum? Balonun daha az yoğun olmasını istiyordum. Bu da tutmadı. Karışımın yoğunluğu arasında olmuş olur. Balon daha yoğun oldu. Onun için cevap yalnız 1. Aslında soru çok kolay. İkinci önerme biraz insanın kafasını karıştırıyor gibi arkadaşlar.